Ayşegül.
Ee, ya e, Nihal, ben o kolları hiç beğenmedim. Şey gibi olmuş. Ben final gecesinde bir e, kostüm giymiştim ya.
Arımaya.
O kadar kötü olamaz. <laughs>
Hayır, o aramaya değil. En son şey roman havasında benim giydiğim kollar da ona benziyordu.
Roman. Roman. Hangisi?
Öykü Hanım şuralarında çi- üç tane çiçek vardı payetli, ondan sonra biraz yine şifonlu ama böyle bir bolluğu vardı onun da. Ee, yani göze güzel gelmiyor böyle bakınca.
Hayır, bence çok tatlı.
Ya ay Sima merhaba.
<laughs>
<laughs> Ya gidenleri hiç aratmıyor Nihal. Ne yaptılar giderken, bir şey mi söylediler sana?
Hayır, ne alaka?
Bilmiyorum, ben sevemedim o kolları.
Ay.
Hani hiç estetik durmuyor. Ee,
Senin giydiğin her şey zaten üstünde estetik durmuyor Ayşegül.
yani böyle cevaplar vermesen çok şeker bir kızsın ama böyle cevaplar verince sevimliliğini kaybediyorsun.
Verebilirim çünkü kollarımı çok sevdim.
Yani tamam, bu da benim fikrim, kabul et ya da etme. Ben sevemedim, orada öyle şişirilmiş pazı gibi duruyorlar. Beğenemedim.
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Lütfen gerçek yorumunu yapar mısın?
Ben mi?
Hayır, az önce. Şurada otururken yedi beni. Elbisen güzel değil, tamam mı? Deyip döndükçe ben...
<laughs>
<laughs> Yedi beni çünkü oturduğumdan beri. Demek ki o beğendi, mahsus öyle söylüyor.
Hayır, beğenmedim.
Varsa değiştireceğim şey çabuk düzelt.
Yo, beğensem söylerim. Yani beğendim aslında. Yani sen, senin fiziğin güzel olduğu için güzel.
Tamam.
Yoksa açık.
Çünkü Nihal böyle yapınca beğenmiş oluyor. Hiç güzel değil, elbisen güzel değil, tamam mı diye çekti durmadan beni.
<laughs> O çengeller sanki böyle çıkacakmış gibi de ona baktım.
<laughs> Tamam. He, tamam.
O benim, bu benim.
Tamam. <laughs> Ee, ben seni böyle çok çok tatlı buldum, o saç modelin, kolların.
Stilim
Yani bir komikliğin var ama yakışmış bir komiklik var.
<laughs> Kom- tatlı bir komikliği.
Şir, şirinlik var daha doğrusu.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Ayşenur.
Ya ben o organzeler az olduğu için böyle sanki o yüzden biçimsiz duruyor. Daha kısa ve daha fazla olmalıydı. Bu kadar şiş olmamalıydı bence.
Daha fazla nasıl olacaktım böyle böyle?
Hayır, daha küçültülmüş haliyle içi yoğun, siyah, teni göstermeyecekti. Bu yüzden biçimsiz duruyor biraz. Poşet gibi duruyor. Şu kemerle etek, eee, şurada potluk yaptığı için etek yakışmamış. Kemer güzel duruyor.
Ya terzi sebebiyle yani terziye gidecek vaktimiz olmadığı için geç gelmek istemedim.
Belini ince göstermiş. Ha.
Sonuçta arkadaşlarım geç gelmiyor.
Yok, eteğin kendisi güzel değil zaten. Pot duruyor. Buraları falan da bol.
Bir şey söyleyeceğim. Etek normal düz bir deri etek. Herkesin giydiği yani yüzde seksen insanın dolabında bulunan.
Ya iyi olan deri etekten değil yani. Anladın mı? Ee, sen diyorsun ya kaliteli kalitesiz diye. Kalitesiz duran deri etek o zaman.
Hayır, şöyle ki bol duruşu kalitesiyle alakalı değil. Gayet kaliteli. Senin bayağı bir ürün aldığın bir yerden zaten.
Bol duruşu da değil. Bak e, derilerin parlaklığı bile o üstüne yapışması, o kubu bile e, kendini gösteriyor. Ya bu ince bir şey. Bu çok uyduruk diyeyim senin deyişinle.
Ya senin giydiklerini de görüyoruz ya. Pardon, en yüksek puanlarını bu bayanın yaptığı malzemelerden aldın.
Senin deyişinle.
O yüzden sus bence.
Uyduruk duruyor.
Nihal yani sen anlamıyorum. Finalde sponsorlarını mı yarıştıracaksın burada?
Bolluğundan dolayı. Ne sponsorluğundan bahsediyorsun?
Finalde eskilerini mi yarıştıracaksın? Anlamadım ben şimdi eski çalıştığın insanları. Ne alaka?
Hayır, kalitesinden bahsediyorsun da yani sen mi bahsediyorsun diyorum.
Final, finale geldik, sen hala sponsor bilmem ne falan muhabbeti yapıyorsun.
Aynı malzemeden bir sürü şey giydin diyorum.
Hala çocukluk yapıyorsun. Finale geldin yani lütfen.
Neyin tutukluluğu ya?
Bir şeyin düzgün yorumunu al. Yorumunu alınca sus, bir, bir şey biliyorum, söylüyorum demek ki.
Diyorum ki sana bol olduğu için öyle görünüyor.
Ben karşılığında bana bunu dön diye sana bu yorumu yapmıyorum. Beğenmedim, uyduruk duruyor. Senin bana söylediğin şeyler gibi. Senin yorumunu sana satıyorum çünkü ben sana böyle yorumlar yapmam. Kalitesiz ve uyduruk duruyor Nihal. Oldu mu?
Kalitesiz olmadığını söylüyorum işte. Ya da kalitesiz olsa bile sen söyleyemezsin çünkü bayandan giyinip giyinip onları topladım ve senin malzemelerini gerçek deriden benimkileri farklı değil yani.
Tamam ama öyle duruyor. Öyle duruyor. Öyle duruyor. Aynen öyle duruyor.